CHP lideri Özgür Özel, Bahçeli'nin çağrısına bu iş meclise bir aktör çağırmakla çözülmez yanıtını verdi. İktidarın kapalı kapılar ardından müzakereler yürütüp sözler verdiğine dikkat çekti. Sorunun Türkiye Büyük Millet Meclisi zemininde çözülmesini isteyip şöyle dedi. Devlet Bey çok sık döner. Çok sık döner. O döndü diye doğru bildiğimi söylemekten geri durmayacağız dedi. Görünüyor ki bu çağrı Türkiye'nin sorunu değil, Tayyip Erdoğan'ın sorunu çözmek için kurulmuş bir plan gibi kokuyor ve bu yüzden de kötü kokuyor. Yani sırf orada Recep Tayyip Erdoğan'ın kalkıp da Cumhurbaşkanı tekrar olması ve seçilmesi için önünü açılan bir operasyonsa bu, yani hangi amaçla ve hangi hırsla buna devam ediliyor? 22 yıl, 23 yıl, 25 yıl ülke yönetilmiş, artık gençlere bırakın. Burada ben tüm siyasi parti liderlerine söylüyorum, eskilere. Yani lider sultanlığı bırakın, kalkıp da efendim partide yeni liderlere yol açın. Şimdi AK Parti'de Erdoğan gitse, Erdoğan'dan sonra bir lider var mı aklınızda olan? Yok. ANAP gibi onun da yıkılıp gideceği iddia ediliyor. Cumhuriyet Halk Partisi kurumsal konumda. Özgür Özel gider, Ahmet Zaparta gelir, işte o gider, bu gelir. Yani sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi kendi yolunu bulur. Doğru mu? Ama diğer partiler çok palyatif bir şekilde lider gitti mi bitti. O kadar.